Şekilde DBC ve DEF doğrusal noktalardır. AF eşit FC, BE eşit 1 cm ve AE eşit 3 cm ise DB bölü DC oranı kaçtır? Burada şöyle yapalım. Şu B'den AC'ye paralel çizelim. Şöyle. Şuraya K noktası diyelim. Bu KB AC'ye paralel çizdik. Bu durumda şuraya biz 3A diyelim. 3A diyelim. 3'e 1 oran olduğu için burada da 3'e 1 oran olur. Yani şurası A kadar olur. A'ya 3A, 1 3, 1'e 3 oranı olur. Burada da aynı oran bakınız. Burada şu DBK ile DCF benzer olur. Ve benzerlik oranı burada yine şuraya biz DB'ye x dersek BC 2x olacak ki benzerlik oranı x 3x 1'e 3 olsun. Bizden istenen DB bölü DC oranı o halde DBX uzunluğu ise DC ne kadardır? 3x'tir. Buradan x'leri sadeleştirdiğimizde bizden istenen oran 1 bölü 3'tür.